Evet, bu videomuzda düşeyara fonksiyonundan bahsediyor olacağız. Düşeyara fonksiyonumuz 35-36 yıllık bir fonksiyon. Çok eski bir fonksiyon ve Microsoft tarafından verilen bütün kaynaklarda hep en çok kullanılan fonksiyonun bu olduğu söylenir. İkincisi topla, üçüncüsü eğer fonksiyonu ki bir önceki eğer fonksiyonu videomuzda da bunu söylemiştim. Düşeyara fonksiyonumuz önemli bir fonksiyon. Eski olmasıyla beraber bazı kullanım şartları var. O şartları bilmemiz gerekiyor. Kullandığımız zaman bize yanlış bir sonuç veriyorsa neden yanlış sonuç verdiğini bilmemiz gerekiyor. Bizden ne gibi argümanlar istiyor onları bilmemiz gerekiyor gibi her fonksiyonda mutlaka bilmemiz gereken belli şartlar vardır. Hem hangi argümanları istiyor hem de çalışma şartları nelerdir gibi. Düşeyara fonksiyonu aslında oldukça kolay bir fonksiyon. Basit. Diyor ki ne arıyorsun? Onu nerede arıyorsun? Ve benden o aradığın tablodaki hangi sütundaki veriyi istiyorsun gibi basit bir fonksiyon. Toplamda 4 tane argümanı var. Ben şöyle hemen yazarak göstereyim size onu. Düşeyara yazdığımız zaman düş yazıp tab tuşuna bastığınızda hemen formül kendisini tamamlar, parantezini açar ve içerisinde sizden istediği argümanları bu şekilde görebilirsiniz. Aranan değer, tablo dizisi, sütun indis sayısı ve aralık. Bak. Şimdi bu argümanların ne olduklarını beraber görüyor olacağız zaten. Düşeyara formülü dediğim gibi oldukça kullanımı kolay bir fonksiyon. Bazı şirketler için çok önemli bir fonksiyon. Olmazsa olmazımız. Bazı şirketler için çok önemli olmayabilir. O yapılan işle alakalı bir durum. Aynı sayfada kurulan bir düşeyara formülü ile iki tane farklı sayfa arasında kurulan bir düşeyara formülü arasında da hiçbir fark yok kullanım açısından. Sadece başka bir sayfadaki veriyi bu sayfaya çağırmak istediğimizde o sayfadaki seçilen tablonun sayfanın adını bu formülümüze otomatik olarak kendisi yazıyor zaten. Yani biz ekstra bir şey yapmıyoruz. Şimdi şöyle. Öncelikle ne aradığımızı belirtmemiz lazım. Ne arıyoruz? Aranan değer ne? Şuradaki kodu arıyorum ben. Tamam. Peki bunu hangi tabloda arıyoruz? Noktalı virgülle tablo dizisi argümanına geçiyorum. Kabaca, basitçe A ile D arasında arıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Aranan değer her zaman seçilen şu tablonun ilk sütununda bulunması gerekir. Fakat aranan tabloda her zaman sadece A sütununda bir arama yapar. Yani o seçmiş olduğumuz tablo dizisinin ilk sütununda bir arama yapar. B'de, C'de, D'de asla aramaz. Her zaman A'da arar. Bu çalışma koşulları önemli demiştim ya. Çok eski bir formül olduğu için o zaman buna göre yazılmış. A'da arar fakat ben istersem geriye B'yi, C'yi ve D'yi alabilirim. Noktalı virgül, sütun indis sayısı. Eğer bu kodu A sütunda bulursam geriye ne istiyorum ben? Personel adını, izin gününü ve departmanını istiyorum. Öncelikle personelin adını istiyorum. O zaman 1, 2, 3, 4 tane sütundan oluşan bir tablo seçmişim ben. Onun ikincisini istediğimi söyleyeceğim. Dolayısıyla buraya gelip sütun indis sayısı kısmına 2 yazıyorum. Sütun indis sayısı çok karıştırılan bir nokta. Ben bu tablodaki departmanını almak isteseydim eğer 1, 2, 3, 4 buraya 4 yazacaktım.
Personel adını alacağım için 2 yazıyorum. Noktalı virgül aralık bak argümanında bize iki tane seçenek sunuluyor. Doğru ve yanlış diye. Doğru yaklaşık eşleşme yapar. Yanlış tam eşleşme yapar. Biz %99 neredeyse hep tam eşleşmeyi seçeriz. Tam eşleşmeyi seçtiğimiz zaman buraya yanlış diye bir ibare gider. Fakat internetteki kaynaklarda, videolarda, başka kimselerin yaptığı bir formüle baktığınızda burada yanlış ibaresini görmek yerine sıfır ibaresini görürsünüz. Çünkü Excel'de doğrunun karşılığı 1'dir, yanlışın karşılığı 0'dır. Dolayısıyla burada 2 yazdıktan sonra daha kolay olsun diye hemen 0 yazıp Enter denilir. Şimdi bu formülü biz eğer doğru olduğunu zannedip sağ tarafa doğru çektiğimizde izin gününü ve departmanını da getireceğini düşünürsek baktığınız zaman ilk etapta doğru gibi görülüyor. Yani sonuçlara bakarsak eğer çarşamba reklam doğru. Fakat çarşamba daha önce olmadığı için şu an izin gününde çarşamba yazıyor ve departmanı reklam olarak doğru yazıyor. Peki Ercan Buluş da çarşamba günü izin yapacak olamaz mı? Olabilir. Peki yaptım çarşamba, ne oldu? Departman değişti. Hasan Eren çarşamba reklamdı. Hasan Eren çarşamba muhasebe oldu. Demek ki formülü bir yerde bir yanlış yazmışız anlamına gelir bu. Eğer, buraya dikkat edelim lütfen. Eğer sadece personelin adını alıyor olsaydık, şöyle, sadece biz personelin adını alıyor olsaydık o zaman bu formülümüz doğruydu. Fakat ben bir yandan şunu da size göstermek istiyorum. Hem personelin adını alalım hem de bu formülü sağ tarafa doğru çektiğim zaman izin gününü ve departmanını doğru bir şekilde getirsin bana. Dolayısıyla formülü doğru yazmak gerekir. Şuna dikkat edin. Bazen bir formül yazarız. O formül bize az önce gördüğünüz gibi doğru bir sonuç getirir bakıldığında. Fakat o formülü doğru yazmış olduğumuz anlamına gelmiyor. Tesadüfen böyle verilerdeki duruma göre bize doğruymuş gibi gelebilir. Fakat işte ufak bir veri değiştiği anda sonuç eğer yanlış oluyorsa demek ki formülümüzü yanlış kurmuşuzdur demek. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Formüller özellikle yerinde eğitimlerde, uzaktan eğitimlerde formüllere başlarken anlatmış olduğumuz ilk konu hücre başvuru stilleri. Yani dolar işaretiyle ilgili olan konu. Hem ondan bahsedeceğim hem de Office 365'te bunu daha kolay nasıl yapabilirsiniz onu da göstermiş olacağım. Eşittir dedikten sonra dü yazıp veya düş yazıp tab tuşuna basıyorum, tamamlıyorum. Aranan değer F3. F4 tuşuna basarak aradığım değerin 14 olduğunu söylüyorum. Yani sabitlemiş oluyorum orayı. Bu formülü sağ tarafa doğru çektiğim zaman her zaman 14 numaralı personele ait izin gününü ve departmanını almak istediğimi söylemiş oluyorum. Noktalı virgül, tablo dizisi, hangi tabloda arıyorum ben bunu ve nereden veri alacağım? A ile D arası. Tamam. A ile D arası da benim için sabit değil mi? Baktığım yer sabit.
F4'e basıyorum. Ne aradığım belli, onu nerede aradığım belli ise işim bitmiş demektir. Sonra noktalı virgül. Sütun indis sayısı kısmına geldiğimizde buraya normalde 2 yazarız. Sonra noktalı virgül 0 yazarız demiştik. Çünkü öncelikle personelin adını alacağım. Personelin adı ikinci sütunda olduğu için buraya 2 yazıyorum. Formülü kapattım. Sağ tarafa doğru çektiğim zaman hep bana Hasan Eren'i verecek şimdi. Şuraya geldiğim zaman buradaki üçüncü alandaki veriyi almak istediğimi söylüyorum. Şuraya geldiğim zaman da departmanda dördüncü alanda sütunda olduğu için buraya da 4 yazıyorum. Şu an Hasan Eren çarşamba reklam. Bakın az önce Hasan Eren çarşamba muhasebeyi vermişti. Şimdi sadece dolar işaretlerini doğru yere koyarak ya da dolar işaretlerini kullanarak mutlak referans başvurusunu kullanarak bu şekilde doğru sonuçlar elde edebiliyoruz. Formülümüzü şöyle şuraya yazayım, hatta olduğu gibi alayım. Bu şekilde. Şimdi Office 365 kullanıcıları şöyle çok rahatça işlemlerde yapabiliyorlar. Herhangi bir dolar işareti kullanmadan. Düşeyara ben bunu arıyorum. Sonra burada arıyorum. Noktalı virgül. Geriye de ikinci, üçüncü ve dördüncü sütundaki verileri almak istiyorum diyebilmek için şöyle yapmamız gerekir. Birazcık zoom yapacağım o noktaya. Alt GR ve 7'ye basıyorum. 2, noktalı virgül 3, noktalı virgül 4. Yani 2'yi, 3'ü ve 4'ü almak istediğimi bu şekilde belirtiyorum. Noktalı virgül, burası zaten çoğunlukla sıfırdı. Parantezini kapattım. Şimdi geriye geliyorum birazcık. Enter diyorum. Bana üçünü birden getiriyor. Şu formülde bu şekilde hemen altına yapıştırmış olayım. Gördüğünüz gibi. Sadece tek bir tane veri getireceksek herhangi bir sabitleme yapmamız gerekmiyor ve herhangi bir ekstra bir atraksiyona gerek yok. Fakat amacımız genellikle bizim sadece kişiye ait bir tane veri değil, birden fazla veriyi getirmek de olabilir. Ya da satılan bir ürünle ilgili bütün detayları getirmek olabilir. O zaman bu iki tane yöntemi kullanabiliriz. Bir diğer yöntem de sütun formülünü kullanarak yapmak. Örneğin düşeyara formülünü kullandık, açtık. Ne arıyoruz? Bunu arıyoruz. F4 ile sabitlememiz gerekiyor. Peki nerede arıyoruz? A ile D arasında arayıp oradan bir veri alacağım. F4 ile burayı da sabitliyorum. Ne aradığım belli, nerede aradığım belli ise oraları mutlaka sabitlemem gerekir. Öyle düşünün. Eski fonksiyonları da kullansanız, yeni fonksiyonları da kullansanız bu şekilde birazcık alışkanlık haline getirin veya bu şekilde kullanmaya çalışın. Yeni nesil fonksiyonlarda bunlara çok gerek olmuyor. Ama gerek olduğu durumlarda eğer kullanmazsak hata yapmış oluruz. O yüzden bunları da bilmemiz gerekiyor. Sütun indis sayısı kısmına şöyle bir dinamikleştirme uygulayacağız. Sütun yazıp B1 içerisine yazıp parantezi kapatacağız. Ne demektir sütun B1? Sütun B1 şu demektir. B1 hücresi Excel'de kaçıncı sütundaysa bu formül size onun cevabını verir.
Bakın şöyle. B1 Excel'de kaçıncı sütunda? A1'dir, B2'dir. Buraya 2 sayısını gönderiyor. Şu B1'deki hücre adresini, yani B1 hücre adresini sabitlemediğimiz için bu formülü sağ tarafa doğru çektiğimiz zaman bu C1 olacak. Sonra D1 olacak. Eğer B1 Excel'de ikinci sütundaysa C1 3'tedir. D1 4'tedir gibi buraya o 2, 3, 4 sayıların otomatik olarak gönderilmesini sağlayacağız. Burasını her zaman 0 düşünebilirsiniz demiştik. Parantezi kapattım. Sonra sağ tarafa doğru çekiyorum ve istediğimi elde etmiş oldum. Formülü yine alt tarafa hemen bir yapıştıralım. Birkaç tane örnek göstermeye çalıştım burada size. Şöyle düşeyara F3, A ile D arasından alacağım ama sütun B1. Buraya baktığım zaman sütun C1 kısmı değişti sadece. Burası da D1. Yani sadece tek bir tane hücre adresini değiştirerek kendiliğinden zaten değişiyor orası. Onu değiştirmesini sağlayarak bu şekilde dinamik bir işlem yapabiliriz. Peki ben altına 15, 13, 21, 20 gibi başka sayılar da yazıyorum ve onların da verilerini almak istiyorum. Bu formülü sağ tarafa doğru ve aşağı doğru çekersek hep aynı veriyi elde ederiz. Neden? Çünkü en başta şu formülde şöyle kalsın. Şunları bir silelim. Bu formülde neyi arayacağımı, aradığım veriyi tamamen şöyle dolar F, dolar 3 ile sabitledim. Yani F3 hücresini tamamen sabitledim. Fakat ben şunu da yapmak istedim ileride. Sağ tarafa doğru çektiğim zaman bütün verileri getiriyor bana ama aşağı doğru çektiğim zaman da diğer kodlara ait kayıtları da verileri de bana getirsin istiyoruz. Dolayısıyla burada aşağı doğru çekerken burası F3, F4, F5, F6, F7 diye aranan değerin değişmesi gerekir. Şu dolar işareti F ile 3'ün arasındaki bu dolar işareti bunu engelliyor. Onu sildiğim anda dolar F3 yaparsak o zaman formülü aşağı doğru çektiğimizde F4, F5, F6 diye değişiklik gösterecektir. Sağ tarafa doğru çekiyorum. Aşağı doğru çekiyorum. İstemiş olduğum kodlara ait verileri bana bu şekilde getirdi. Bakın F3, şu noktaya odaklanalım. F4, F5, F6, F7. Burayı sadece dolar işaretini kaldırarak dinamikleştirmiş olduk. Bu sayede alt tarafa doğru çektiğimizde diğer kodların da kayıtlarını almış olduk. Aynı zamanda diyelim ki başka bir numarayı daha istiyoruz. Diyelim 28 ya da 12. Bunlar da artık gelecektir. Sol tarafa yazdığımız anda hemen buradaki kayıt bize tabiri caizse şak diye gelecektir. Evet, düşeyara fonksiyonumuz bu şekildeydi. Olabildiğince çok herkesin bilmesi gereken bir fonksiyon. Office 365 ile beraber gelen, yine de söylemek istiyorum bunu size, çapraz ara diye bir fonksiyon var. Onu da mutlaka öğrenmeye çalışın. Düşeyara formülüyle alakalı birkaç farklı alternatifli anlatımını yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.